Arkadaşlar, insanlar mutsuz, insanlar sevgisiz, insanlar kendilerine değer verilmemesinden şikayetçi, sayılmamaktan inanın çok şikayetçi. Neden? İnsanlar robotlaşıyor arkadaşlar, duygular falan yok artık. İnsanlarda merhamet yok, acıma yok, sevgi, saygı, asalet hiçbir şey yok arkadaşlar. Üzülüyorum. Nereye gidiyoruz? Neden böyle olduk? Neden zombileştik, robotlaştık? Kalbimizin yerinde neden kocaman bir taş parçası var? Arkadaşlar, insanların çoğu duygularını kaybetmiş olabilir. Çoğu menfaatçi olabilir. Bırakın bizler olmayalım. Hala iyilikler yapalım. Hala gülebilelim. Neden biliyor musunuz? İnanın bu dünya bizler sayesinde dönüyor. Bizler sayesinde kıyamet kopmuyor arkadaşlar. O yüzden biz iyiliğimizi kaybetmeyelim. O kalbimizi taşlaştırmayalım, olur mu?